Bu hafta A101 lezzetleriyle yapacağımız tarif Şiveydiz. Gaziantep yöresine ait bu yemeğin lezzetine lezzet katacak Birşah süzme yoğurt ve diğer A101 malzemeleriyle harika bir yemek hazırlamaya başlayalım. Haydi geçelim tarife. İlk olarak taze sarımsak ve taze soğanlarımızı beyaz ve yeşil kısımlarını doğruyoruz. Taze soğan ve sarımsağımızın beyaz kısımlarını Zeo zeytinyağı ile kavuruyoruz. Daha sonra küp küp kesilmiş etlerimizi ekliyoruz ve etlerimizin dışı mühürlendikten sonra da önceden pişirdiğimiz yöremce nohutumuzu ekliyoruz. Birkaç dakika kavurduktan sonra bir bardak su ekliyoruz. Şimdi gelin yoğurt terbiyemizi yapalım. Birşah süzme yoğurdun lezzeti bu yemeği bambaşka bir yere götürecek. Süzme yoğurdumuzu tavaya alıyoruz. Bu arada ben bugün bu yemekte Birşah süzme yoğurt kullanıyorum. Ama siz isterseniz Birşah tam kıvamında yoğurt ile de deneyebilirsiniz. Zeo zeytinyağımızı ekliyoruz ve bir yumurta kırıyoruz. Yoğurdumuzu karıştırırken temperleme dediğimiz et suyunu koyarak kesilmesini engelliyoruz. Size bir püf noktası daha vereyim. Tuzunuzu etiniz iyice piştikten sonra eklerseniz etinizin yumuşaklığını korursunuz. O yüzden ben her zaman yemeklere tuzu son safhada ekliyorum. Son olarak yemeğimize yeşil soğan ve sarımsakları da ekliyoruz. Son olarak da tabağımızı süslemek için güzel bir nane yağı yapalım. Yağımızı ısıtıyoruz. Nane yağımızı yapalım. Evet, şiveydizimiz hazır. Nane yağımızla bitirelim. A101'in Birşah süzme yoğurt dokunuşuyla şiveydizimiz tam kıvamında. Kaliteli ve lezzetli Birşah yoğurt ailesinin %101 arkasındayız.